Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir kolye yapacağız. Malzemelerimiz, malzemelerimiz fırça, akrilik boya, mum ip, ay, makas, çakmak, mum ip, bir tane, bir tane de kolye ucu. Ben eski bir kolye ucu kullandım. O yüzden onu akrilik boyayla boyadım. Fırçamızı ve akrilik boyamızı alıyoruz. Ve ilk önce boyamızı bir yere, bir zemine sıkıyoruz ama zemininizin kirlenmemesi için oraya bir tane karton koyun. Kartonun üzerine sıkın boyayı veya palet alıp da palete de koyabilirsiniz. Ben paletimi bulamadım. O yüzden dediğim gibi zeminime sıktım. Ve şimdi hep aynı yönde ilerlemek şartıyla kolye ucumuzu boyuyoruz. Mesela sağ sol sağ sol yaparak, bir de böyle çok bastırmayın. Yumuşak yumuşak boyayın ve fırçanızın üzerinde hep bir boya olsun. Dediğim kurallara dikkat ederek boyarsanız çok güzel bir şekilde boyayabilirsiniz. Ve fırçanızın ucu fazla kalın olmasın. Fırçanızın ucu kalın olursa daha güzel boyayamazsınız. Buna da dikkat edin. Dediğim gibi güzelce boyanızın ucun, fırçanızın ucunda boya bittikçe boya alın, bandırın boyaya ve sonra tekrar boyamaya devam edin. Ve hep aynı yönde boyarsanız dediğim gibi her yeri daha güzel boyanır. Öyle de güzel olur. Ben e, mor renkle boyadım. İpimi de mor kullandım. O yüzden çok güzel oldu. Boyuyoruz. E, kuruma süresi ben e, hesaplayamadım ama e, parmağınızla böyle ellerseniz kuruduğunda on dakika gibi bekleyin. Sonra tekrardan bakın kurumuş mu? Kurumadıysa biraz daha kurusun. Ben içini boyamadım. E, bu kolyem de kutu gibi bir, bir kutu gibiydi. E, dediğim gibi karardığı için ben de onu boyamaya karar verdim. Bu şekilde boyuyoruz. Boyamı ben akrilik boya tercih ediyorum. Çünkü akrilik boyalar kolay kolay aşınmıyor. Şimdi bu anlattığım yöntemlerle boyadım. Ve sonra e, bir tane istediğin Pinterest'ten bulduğunuz ya da kendi çizdiğiniz bir resim olabilir. Ben onu, o resmi kolye ucuma yapıştıracağım. Boyadığım yer var ya. Şimdi kesiyorum o resmimi.
Makasımla kesiyorum. Ben e, kendim Snapchat'ten yaptım bu fotoğrafı. Nasıl yaptım? Ekranımı e, Snapchat'te boyadım. Sonra da oradan bir çıkartma koydum üzerine. Sonra da yazıcımdan çıkarttım. Arkasına ve önüne yapıştıracaktım ben bundan. Bir tane de love yazısıyla yapmıştım. Fakat o e, güzel olmadığı için onu yapıştırmadım. Dediğim gibi kenar her tarafını bu şekilde kesiyoruz. Ve sonra bir de banta ihtiyacımız var. Malzemelerimizde bant ve uhu da var. Ben onları söylemeyi unutmuşum, göstermeyi de unutmuşum. Şimdi kağıdımızı bantla kaplayacağız. Neden bantla kaplıyoruz? Daha böyle e, parlak olması için bantla kaplıyoruz. Siz istemiyorsanız bantla kaplamayabilirsiniz ama ben bantla kaplıyorum. Çünkü daha parlak ve güzel duruyor dediğim gibi. Bantınızın ucunu açın ve sonra kağıdı bantın üzerine bırakın. Ben bantımı zor açtığım için yarısı israf oldu. Bu şekilde yine onun katlayacağınızda bant yine üst üste gelecek yapıştırdığınızda. Bantımı kesiyorum ve iki ucu da üst üste getiriyorum. Kartonumun daha par, e, kağıdımın daha parlak olması için ben bantla kaplıyorum. Bantla kapladım ve sonra güzelce bastırın açılmaması için. Bastırın. Ve siz bu işlemi uygularken zaten şey e, boyadığınız kolye ucu kurumuş olacak. Tekrardan bantı, bantı kesiyoruz kenarlarından. Kağıdımızı nasıl kestiysek onun kenarlarından kağıda almadan kesin. Bu şekilde kesiyoruz. Köşelerini iyice kesin, bant kalmasın. Evet, bu sırada da benim kolye ucum kurudu. Kolye ucumun içinde ne çıkacak bakalım? Papağan ve iki tane halka. Bu iki tane halkayı ne yapacağız? Birini kolye ucumuzdan geçireceğiz. Diğer, diğerini de papağanı sağ, hani papağanı kolyelerimizin ucunda da oluyor ya. Öyle geçiriyorsun, kalıyor. Onu nereden alabiliriz? Boncukçulardan alabiliriz. Ben, ben şimdi benim halkam kapalıydı. Ben tırnaklarımla onu açtım. Tabii şeyde açamadım e, videoda. Sonra geçirin oradan ve karga burnuyla bastırın. Ben onu da videoda çekmedim. Karga burnumu almayı unutmuşum. Sonra karga burnuyla bastırın.
Dediğim gibi bastıracağız galiba bununla. Bastırdık, bakın halkamız orada. O halkayı şimdi ben mum ipi kullandım. Çünkü mum ipi hem yanması da kolay hem de e, zincir de kullanabilirsiniz bu arada. Benim elimde zincir olmadığı için ben ip kullandım. Boynunuzu ölçün ve sonra biraz tabii ki fazlalık bırakın. yirmi santim fazlalık bırakın. Ve sonra e, halkadan geçirin. Halkadan geçirdikten sonra ortalayın. Sonra tekrardan bir boynunuzu ölçün. Nereden bağlayacaksınız? Boynunuzun uzunluğuna nereden denk gelecek? Ölçtükten sonra ucunu ben böyle bir şey yaptım. Daha kolay geçmesi için çakmakla yakıp parmağımla şey yaptım. Sonra halkayı geçirin ve ipinizi bağlayın. Düğüm atın yani. Ben üç kere düğüm attım. Siz daha sağlam olmasını istiyorsanız dört beş kere de düğüm atabilirsiniz. Dediğim gibi normal düğüm atıyoruz. bir, bir, bu iki, ikinci düğümümü de atıyorum. Aynı işlemi karşı tarafa da yapacağız. Bu da üç olacak şimdi. Aynı işlemi dediğim gibi karşı tarafa da yapacağız. Karşı tarafı da papağanı geçireceğiz. O şeylere, aparata papağan deniyor. Sonra o halkamı sabitledikten sonra makasımla kısa bir şekilde kesip sonra da çakmağımla yakıyorum. Çakmağımla yakıyorum. Çakmakla yakarken kameraya bakmadığım için böyle yavaş yavaş geriye gitmiş elim. Diğer tarafı yaparken şimdi yavaş yavaş elim geriye gidecek. <laughs> Gösterememişim. Evet, şimdi yine tekrardan boynunuzu ölçün. Nereden bağlayacaksanız oraya kadar papağanınızın uçun, ucunu geçirin. İttirin iyice nereye kadar getireceksiniz. Sonra yine ben üç tane düğüm attım. Siz de yine e, sıkı olmasını istiyorsanız dört beş kere atabilirsiniz. Birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü de atıyorum. Ve bu da üçüncü düğümüm olacak. üç düğüm attım. Siz dört beş düğüm de atabilirsiniz daha sıkı olmasını istiyorsanız. Sonra tekrardan makasımla kesip çakmağımla yakacağım o, o kısa kalan ipimi. Diğer, bakın şimdi arkada kalacak çakmakla yakarken dediğim olay bu. Elim orada kalmış ama sonradan fark ettim. Sonra hemen öne aldım elimi. Evet, çakmağımla yaktım. Ve kolyemiz daha bitmedi. Son bir olayımız da var. Bakın. Şimdi nasıl takılacağını gösteriyorum. Oradan çekiyoruz ya. Sonra halkadan geçiriyoruz.
Halkadan geçirdik. Şimdi ne yapacağız? Son alayımız e, o resmi yapıştıracağız. Siz resimde yapıştırmayabilirsiniz. Ben e, gözüme öyle daha güzel geldiği için resim yapıştırdım dediğim gibi. Sonra oradan belirliyorum. Biraz büyükmüş. Belirliyorum. E, parmağımla tutuyorum ve sonra oradan kesiyorum. Aynı şekilde alt kısmını da yapıyorum. Yine nereden keseceğimi belirliyorum. Parmağımla tutuyorum. Makasımla tekrardan kesiyorum. Ve sonra elimize uhumuzu alıyoruz. Uhuyla yapıştıracağız onu. Uhumuz geldi. Ve sonra kağıdımızı ağzını açalım. Kağıdımızı elimize alıyoruz. Ben ilk önce oraya sıkmak istedim ama oraya sıkmadım. Kağıdımın arkasına sıkıyorum ve sonra o ucuyla yediriyorum her tarafına. Her tarafı güzelce yapışması için yediriyorum. Ve sonra dediğim gibi kolye ucumuza yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra böyle yamuk durmaması için parmağınızı oynatırsanız güzel durur. Yapıştırıcımızla da işimiz bitti. Kolyemiz de bitti. Kolyemizi şimdi yakından göstereceğim. Bence çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Videomu beğendiyseniz kanalıma, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bileğimde gösterdiğim bilekliğim videosu da